Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Farklı iş kollarının yer aldığı Marmara günümüzde de göç almaya devam etmektedir. Arkadaşlar yer almak ifadesi ayrı yazılır. Burada bir problem yok. Ayrıca buradaki D bağlaçtır. Cümleden çıkarırsak cümlenin anlamının bozulmadığını görürüz. Bu da ayrı yazılmış. Ayrı yazılması doğrudur. Bunu da geçtik. Fakat arkadaşlar iş yeri, iş bölümü, iş bölümü ya da iş birliği, iş birliği, iş adamı, iş adamı ya da iş kolu gibi ifadeler daima ayrı yazılır. Sadece şunu bitişik yazmanız gerekiyor. İşbaşı ifadesi bitişik yazılır. Şimdi gördüğünüz gibi iş kolu da ayrı yazılıyor. Ancak cümlede iş kolu ifadesi bitişik yazılmış. Yani burada bir hata var. Bu cümleyi geçtik. Güvenlik görevlilerinin suçüstü yakaladığı kişi hiçbir şey yapmadığını söylüyor. Arkadaşlar şey sözcüğü kendisinden önce gelen hiçbir sözcükle bitişik yazılmaz. Dolayısıyla hiçbir şey ifadesinin ayrı yazılması doğrudur. Suçüstü. Arkadaşlar ikinci kelimesi alt veya üst olan kelimelerimiz var. Biz bunları bazen bitişik bazen de ayrı yazıyoruz. Şimdi bu ikinci kelimedeki alt veya üst ifadeleri somut anlamda yer bildirir ise biz bunları ayrı yazarız. Bu sözcükler somut anlamda yer bildirmez ise bunları kendilerinden önceki sözcüklerle nasıl yazarız? Bitişik yazarız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Suçüstü. Arkadaşlar bu ifadede üst sözcüğü somut anlamda bir yer bildirmiyor. Yani suçun üstü yok. Dolayısıyla bunun bitişik yazılması lazım. Ancak cümlede ayrı yazılmış. Yani burada da bir problem var. İnsanların öz eleştiri kültürüne sahip olmadığı ortamlarda kişisel değişimden söz edilemez. Arkadaşlar söz etmek ayrı yazılır. Burada bir problem yok. Öz eleştiri sözcüğüne bakacağız. Şimdi öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve bitişik yazılan birkaç sözcüğümüz var. Onlar neler? Onlara bir bakalım. Arkadaşlar onlardan biri öz be öz. Bir diğeri özdeyiş yani vecize, özdeyiş. Bir diğeri özsever yani kendini çok seven kişi yani narsist. Bir diğeri arkadaşlar özveren yani fedakar kişi yani özverili kişi. Bir diğeri de özveri yani fedakarlık. Arkadaşlar öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan ve bitişik yazılan sözcüklerimiz bunlar. Bunların dışında öz sözcüğünün başa getirilmesiyle oluşturulan sözcükler ayrı yazılır. Şimdi öz eleştiri sözcüğü bu sözcüklerden biri değil. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması gerekiyor. Ancak cümlede bitişik yazılmış. Yani burada da bir hata var. Bunu da geçtik.
Çocukluğumu büyük babamla geçirmemin hayatım üzerindeki olumlu etkilerini kelimelerle anlatamam. Arkadaşlar, büyük baba, büyük baba ya da büyük anne, büyük anne ya da arkadaşlar babaanne gibi akrabalık bildiren ifadeler daima bitişik yazılır. Dolayısıyla bu cümlede de bir hata yapılmış çünkü bu ifade ayrı yazılmış. Bunu da geçtim. Şimdi bizim cevabımız E seçeneği oldu. Ona bir bakalım. Yöredeki çevre kirliliğine fabrika atıklarının neden olduğu bilirkişi raporlarıyla ortaya çıktı. Arkadaşlar, bilirkişi ifadesi uzman anlamına gelir. Kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür ve daima nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Dolayısıyla burada da bitişik yazılmış ve cümle doğru. Bizim cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.